Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arçelik'in 9622 SI model bir ankastre fırını var arkadaşlar. Bu fırınlarda fırın üzerindeki düğmedeki işaretlerin ne anlama geldiğini bilmeyen kullanıcılar için veya ilk kez kullanacaklar için bunları anlatacağım. Düğmenin üzerindeki işaretler en azından kullanacağınızda size neyi anlatıyor bilmeyenler için bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak şöyle program düğmesi, iki adet düğme var zaten. Birisi derece, birisi de program düğmesidir arkadaşlar. Program düğmesine ilk olarak şöyle yaklaşalım. Program düğmesinde normalde şu görmüş olduğunuz çizgi işareti düğmenizin kapalı olduğunu gösteriyor. Yani ya da şu çizgi olarak algılayabilirsiniz. Bu fırınınızın kapalı konumdayken bulunacağı işaret arkadaşlar. Sonrasında sola doğru çeviriyorum ben. Yani iki tarafa da döner ama sola doğru çevirerek anlatıyorum. Sola doğru getirdiğimizde ilk gelen bu işaret termometre işaretine benzer. Bu fırınınızda ani ısıtma ya da fırınınızın bir an önce hızlıca ısınmasını istiyorsanız bu konuma getirebilirsiniz. Bu konumda fırınınızda yiyecek pişirmeyin arkadaşlar. Bu yiyecek pişirmek için değildir. Bu konuma aldığınız zaman fırınınızın tüm ısıtıcıları, rezistansları aynı anda çalışır ve fırınınız bir an evvel istediğiniz dereceye gelir. Derecesini de bu arada bu konuma aldığınızda şuradan ayarlamanız gerekiyor. Yani kaç derecede pişirecekseniz işte 150, 200, 300 neyse dereceniz, bu dereceye getirip bu işareti aldığınızda fırınınız en hızlı şekilde sizin derecenizi oraya getirecektir ve sonra ışığı söndükten sonra yani bu düğmeye aldınız ve söz gelimi burayı da işte atıyorum 150 dereceye getirdiniz. Fırınınız 1 dakika, 3 dakika, kaç dakika çalıştıysa çalıştı, ışığı söndü. Ondan sonra tekrar hangi programda pişirecekseniz oraya almanız gerekiyor. Yani şu programdayken herhangi bir yiyecek koyup pişirmeyin arkadaşlar. Çünkü bu pişirme programı değil. Fırınınızın ani şekilde yani bir an önce içinin ısınması için kullanılan bir programdır, bilginiz olsun. Bundan sonraki programa geliyoruz. Bir tık daha çevirdik. Büyük ızgara işareti. Fırınınızda et tarzı bir şeyler pişirecek olursanız ızgara adından da anlaşılacağı üzere buraya getirebilirsiniz ve derecesini yine şu diğer sağ taraftaki düğmeden derecesini istediğiniz dereceye alarak buradan ızgara konumunda fırınınızda ızgara yapabilirsiniz. Bu sadece ızgara için üst taraftaki ısıtıcıyı çalıştıracaktır ve ızgara konumunda tel üzerinde bir şeyler pişirmeniz için olanak sağlar. Bir tık daha çeviriyoruz. Bu da küçük ızgara, biraz daha düşük ısıda fanla birlikte ızgara yapmanıza olanak sağlayan program arkadaşlar. Yani ilk şu gösterdiğimiz ızgara daha çok bir an önce hızlı pişirmek istediğiniz ve kaba büyük parça etler olabilir. Bu ikinci olan biraz daha yavaş pişsin ve daha küçük veya büyükse bile koyacağınız, pişireceğiniz şeyler ama biraz daha sakin pişirmek istiyorsanız bu fanlı olan düşük olan ızgaradır.
Bir tık daha çeviriyoruz. Bir tık daha çevirdiğimizde gördüğünüz kare dikdörtgen, artık sizde şekil değişikliği gösterebilir belki ama bundakinden yola çıkarsak karenin altında bir yatık çizgi var. Bu da sizin fırınınızın içini temsil eden bir resimdir. Yani o gördüğünüz kare şekil fırınınızın kapağını açtığınızda sizin gördüğünüz fırının iç haznesi. Öyle düşünün. Alt taraftaki tek bir çizgi ise yatık şekilde o da sizin fırınınızın alt taraftaki rezistansı temsil ediyor. Bu da tek alt rezistansı kullanarak pişireceğiniz yiyeceklerde kullanabileceğiniz bir programdır. Yani altının daha çok kızarmasını istediğiniz, en azından bir pişireceğiniz bir şey ne olabilir? Yani örnek bir pizzadır. Altı daha çok kızarsın, üstü yavaş yavaş pis. Yani hani öyle bir şey düşünüyorsanız burayı çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Üstü daha az pişecektir yiyeceğinizin, altı daha çok kızaracaktır. Çünkü alttan ısıtmadır bu, alt rezistansı çalıştırır. Bir kere daha çeviriyoruz ve yine aynı dikdörtgen işaretin içerisinde bu sefer hem altta hem üstte yatay çizgi var. Bu da sizin fırınınızda alt ve üst rezistansın aynı anda çalışacağını gösteriyor. Bu sefer normal pişireceğiniz kek tarzı, poğaça tarzı şeyler olabilir. Yani eşit şekilde hem alttan hem üstten rezistans ısısıyla koyacağınız içeriye yiyeceğiniz eşit ısılarda pişecektir. Fansız çalışır. Altta üstte rezistans çalışır, fan çalışmaz. Bu ayarda da bu şekilde fırınınızın düğmesini kullanabilirsiniz. Bir daha çeviriyoruz ve bu sefer bu biraz silik düğme, sizi yanıltmasın. Yine karenin içerisinde altta ve üstte yatay çizgi var. İçinde de fan işareti var. Yani alt üst rezistansla birlikte turbo fanınız da çalışacak anlamına geliyor bu düğmeyi aldığınızda. Bu sefer de fırının içerisine sadece alt üst rezistanstan değil de tüm bölgeye, yani fırının içerisindeki her yere fan yardımıyla eşit şekilde ısıyı dağıtmasına yarar. Yalnız turboda, hani bunu kullanan hanımlar biliyordur belki ama kullanmayanlar için, ilk defa kullanacaklar için turbo biraz daha kurutur ve dolayısıyla böyle kurumasını istemediğiniz, pişireceğiniz yiyecekleri turbosuz programda pişirmeniz biraz belki süreyi uzatabilir ama kurumaz. Bunu da bilginiz olsun. Alt üst çizgi ve içerisinde de fan kanat işareti olan turbolu ve alt üst rezistansın çalışmasına imkan sağlayan programdır. Bu model için bu şekildedir. Bir daha çevirdik ve kapalı konuma geldi. Dediğim gibi ben düğmeyi sola çevirerek, yani sola giderek anlattım. Burada sağa da çevirebilirsiniz ama bu sefer videoyu tersten izlemeniz gerekiyor. Kullanım bu şekilde arkadaşlar, program düğmeleri. Diğer programları anlatırken dereceyi tek tek hepsini de anlatmadım. Çünkü derece tamamen sizin pişireceğiniz yiyecekle alakalı. İsteyen 100'de, isteyen 250'de, isteyen maksimumda. Bunu tamamen hangi yiyeceği pişirecekseniz ona göre ayarlıyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Yorum bırakmayı unutmayalım. Videolara destek için beğenileriniz, abonelikleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın.